3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 217 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 217. Elektriğin icadından önce insanlar, aydınlatma, ısınma, ulaşım, haberleşme ve soğutma gibi ihtiyaçlarını nasıl gideriyorlardı? Cevap, elektriğin olmadığı zamanlarda. Isınma, kömür, odun gibi yakacaklar kullanılarak soğuktan korunurlarmış. Aydınlanma, mum, çıra, gaz lambaları ile ışık ihtiyaçlarını karşılarlarmış. Haberleşme, ulak adı verilen haber götüren kişiler ve mektup yazılarak posta ile. Soğutma, dağlarda açtıkları derin mağaraların serin yerleri kullanılırmış. Ulaşım, at, eşek gibi hayvanlar yardımıyla sağlanırmış. Temizlik, tel süpürge gibi araçlar kullanılarak insan gücüyle temizlik yapılırmış. 3. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 217 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.